Açıklaması şöyle: Sayın Kılıçdaroğlu gemiyi limana sağlam götüreceğim, herkes bilsin dedi. Açıkça bırakmayacağını zaten bu açıklamasıyla ifade etmiş oldu.
Bırakmıyor zaten.
Ya şimdi
Ben eski Denizcilik Bakanı olarak ona kaptanlık belgesi vermiyorum. 12 gemiyi batırdı. Eğer Kemal Bey bu gemiyle giderse gemi karaya oturur. Alabora olur. Bak söylüyorum buradan denizcilik tabiriyle alabora olur gemi. Bu karaya götüremez Kemal Bey. Bu sefer bak ilk defa bir şeyimizi kaybedeceğiz. Yerel yönetimlerde kaybedeceğiz. Mesela ben buradan ya CHP'li olarak arkadaşlarıma söylüyorum. Adana'daki, Mersin'deki, Aydın'daki, Muğla'daki Büyükşehir Belediye Başkanları eklememiz lazım. Ama Kemal Bey'le gittiğimiz müddetçe olmaz.
ama siz CHP'nin yapısını bilen bir isimsiniz.
Olmaz.
Kurultayda Sayın Kılıçdaroğlu'nu devirmek gerçekten imkansız mı?
Hayır, imkansız değil. Ama bak birisi çıkacak ortaya. Belediye başkanları, ben o gün örnek verdim. Eğer belediye başkanları korkmadan bu kongrede çoğunlukla Büyükşehir Belediye Başkanları kongreyi de alabilirler. Çünkü delegelerle diyalogları iyidir.
Delege yapısına tamamen hakim ve kendi adamları diyorlar hatta.
Ama yeni seçilecek ya, yeni seçilecek ya. Efendim?
Delege yapısına tamamen hakim olduğunu ve oradaki isimlerin de kendi adamları olduğu söyleniyor.
Ama şimdi eski delegeler olabilir, doğrudur. Şimdi bakın Elazığ'da 50 tane üyemizi, delegeyi kongre yapmak için ihraç ettiler partiden, görevden aldılar. İl başkan adayını bile görevden aldılar. Diyarbakır'da 30 kişiyle 180 kişiydi. Delegeleri ihraç ettiler. 30 kişiyle kongre yaptılar. Böyle olursa tabii Kemal Bey alır. Yani bütün Doğu ve Güneydoğu'daki bütün il başkanlarımız atama. Şimdi burada bak 12 tane Büyükşehir Belediye Başkanımız var. Belediye başkanları çok etkili. Delegeler iş veriyorlar, onlara yardım ediyorlar, mahallelerine götürüyorlar. Oralarda işte köprüler yapıyorlar, kendilerine göre hizmet ediyorlar. İşte çöplerini topluyorlar. Şimdi diyorum ki belediye başkanları bir araya gelip derlerse ki ya biz içimizden bir tane belediye başkanı adayı çıkaracağız. Genel başkan olarak. Yani risk alarak ama. Yani şimdi hem İstanbul benim olsun hem belediye başkanı, genel başkan benim olsun, olmaz öyle şey.
Şimdi
Yani bir tercih yapacaksınız. Yani korkmadan göğsünüzü gere gere icazet alarak genel başkanlık mı olur? Türkiye'yi değiştireceksiniz ya, aynı politikalarla genel başkan mı olur? Diyeceksin ki ben Mavi Vatan'a Kıbrıs'ın iki tane ülke olması için çaba sarf ediyorum. Ben diyeceksin Azerbaycan'da ne işimiz var diyen büyükelçiyi görevden alacağım diyeceksin. Karabağ Türkiye'ye yardım ediyor diyen Ünal Çeviköz'ü partiden ihraç ediyorum diyeceksin. Bugün ben Libya'da ne işiniz var diyen tezkere verdiğimiz için reddedeceksin o tezkereyi.
yani bunların hepsini Sayın İmamoğlu mu söyleyecek?
Bunları yaparsan, söylersen tabii İmamoğlu ya da başka birisi. Politikaları söylerse, yoksa Ahmet gitti Mehmet geldi. Aynı politikalar olursak olmaz. Olmaz. Halka dokunacaksın. Milletvekilleri sokaktan çıkmayacak. Biz halka dokunmadık. Bakın Tayyip Erdoğan'ın 11 milyon üyesi var. Daha da üye toplamak için bütün talimat veriyor şirket örgütüne. Her gün üye yapacaksınız diyor. Bin tane kadın üye, 1000 tane genç üye getireceksiniz. Kim getirse ödüllendiriyor. Bizim 1 milyon üyemiz var. Ben bıraktığımız zaman bizim arkadaşlarımız Algan Bey üyeden sorumluydu. Ben, Yılmaz Bey, Eşref Bey, Önder Bey üyeden sorumluyduk biz hepimiz. Bıraktığımız zaman 1 milyon 200 bin üyemiz vardı. 1 milyon 200 bin üyeden bir tane artıramadılar.
14 belediyemiz vardı İstanbul'da. HDP destek veren yine 14 belediyemiz var. Çatalca'yı ve Silivri'yi kaybettik. Çekmece'yle, Küçükçekmece'yle Esenyurt'u kazandık ve Büyükşehir'i, o da HDP oy verdi diye. Bak şimdi vermeyecekler. Göreceğiz ama Kemal Bey aynı politikalarla giderse, aynı söylemlerle giderse değişik sonuç alamazlar. İnsanlara dokunacaksın, belediye meclis üyelerini diyor ki ben belediye meclis üyelerini kendim yapacağım. Belediye başkanları kendim yapacağım. Milletvekilleri gibi mi yapacaksın? İkinci bölgenin sorumlusu Ahmet, kendi arkadaşlarını koyuyor. Birinci bölgenin sorumlusu Ahmet. Nerede benim halkım? Nerede benim köylüm Melisa? Nerede benim işçim? Bu Halk Partisi değil mi? Hani bir tane sendikacı var mı? Bir tane köylü var mı? Bir tane işçi var mı? Bir tane Atatürkçü Düşünce Derneği'nden 34 tane arkadaşımız aday olmuş. Bir tanesini koymaz mı insan ya? Kazanamayacak yerler koy. Doldurmuşsun Fethullahçıları sırf kendisi aday olsun diye. Nedir bu hırs ya? Nedir bu böyle öfke? Nedir bu Cumhuriyet Halk Partisi'nden alıp veremeyeceğin? Nedir bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne düşmanlığın? Bırak git kardeşim, düş yakamızdan ya. Düş yakamızdan, düş Cumhuriyet Halk Partisi yakasına, o kendi yolunu bulur. Ciddi muhalefet olmazsa iktidar da ciddi olmuyor. İktidar da istediğini yapıyor. Bakın Erbakan'ın oğlu iki tane, üç tane aday koydu. Kadının yüzünü kapattı. Sağlam bir Cumhuriyet Halk Partisi olsaydı buna mücadele etmez miydi? İki erkek, arkada bir hanım adayımız koymuş. Hanımın gözlerini karartmış, yüzünü karartmış. Ya şimdi biz Tayyip Erdoğan engellesin diye uğraşıyoruz. Onlara fırsat vermesin diye çaba sarf ediyoruz.
Yani
Ama güçlü bir Cumhuriyet Halk Partisi bunlara adım attırmazdı.
şimdi bahsettiğiniz isim 6 kez Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığını kazanmış bir isim. Şimdi 7. kez de kazanabilir.
Ya kazanırsa ne olacak? Partiyi bitirir. Genel başkanlık kazanmak kolay. Mühim olan seçim kazanmak. Mühim olan insanlara umut vermek. Hayatı değiştirmek. Mühim olan parlamentoda yeni bir umut, yeni bir gelecek, yeni bir sınıf atlamak, yeni bir... Çocuk diyor ki ya evlenmek için yuva kurmak istiyorum. Gelecek kaygısı olmasın insanların ya. Biz sosyal demokrat, demokratik sol bir partiyiz ya. Biz unuttuk, sağcılaştık ya. Sağcılaştık. Hep ihanet yedik sağcılardan. Aldığımız bütün sağcılar ihanet etti. Etmedi mi ya? Yani en yakınlarımız bile Kemal Bey aday yapmadıkları teker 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 dişlerini göstermeye başladı. Abdüllatif Şener bir örnekleri değil mi? Ya vermedim demek ne demek Melisa? Ne kadar ayıp ya. Ne kadar ayıp ya.
Oy vermediğini açıkça söyledi, evet.
Ya siyaseten çöküntü, siyaseten üzüntü. Özgür Özel diyor ki özür diliyorum. Sen özür dileme kardeşim, istifa et. Aday olurken ses çıkarmadın. Haksızlığın karşısında susan dilsiz şeytan değil mi? Bütün hepsi oradakiler dilsiz şeytan oldu. Niye konuşmadınız? Neden onun aday olmasına müsaade ettiniz? Neden parti meclisinde el kaldırdınız aday olmasına? Parti meclisinin son kararı verir, milletvekili listesi okunurken MYK'dan geçer. Çoğu da MYK'daydı. 13 yıldır, 14 yıldır MYK'da onlar.
Neden karşı gelmediniz kardeşim? Çünkü sen orada onu yap, ben de burada bunu yapayım. Bir belediye sana, bir belediye bana. Burası senin olsun, burası benim olsun. Buradaki benim arkadaşım milletvekili olsun bu listede. Bizim 40 tane il başkanımız, 40. Bu bayrak asan, bildiri dağıtan, parti cebinden para verip partinin gece ışıklarını yapan, ağlayan insanların 4 tanesi aday oldu. Bizim dönemimizde 60 tane il başkanı istifa edip 60 tanesinin 50 küsür tanesini milletvekili yapmıştık biz. Örgüt ne zaman gelecek? Bu örgüt partisi değil mi? Bunların babasının çiftliği mi Melisa? Bunları söylediğimiz zaman hain mi oluyoruz? Kurtulmak için bunları söylemek lazım. Bırakması lazım Kemal Bey. Bırakırsa çok aday çıkar.
Mesela
Bırakmadığı müddetçe aday çıkmaz. Çünkü korkuyor belediye başkanları. Belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri korkuyor. Ya diyor ki Kemal Bey, ya diyor ki yanlışlıkla kazandı değil mi? Çünkü delegelinde genel merkez çünkü avantajlıdır. Hep %52, %53 avantajla gider.
şimdi Ekrem İmamoğlu mesela aday olmak istiyor. Belli ki biz artık bu ifadelerden bunu anlıyoruz. Özgür
İstiyor mu istemiyor mu bilemiyorum. İstiyorsa çıkacak.
ne yapmalı mesela?
Ya istiyor mu? Ya istiyor, istifa edecek. Diyecek ki ben adayım kardeşim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığının adayım. Belediye başkanlığı devam edecek. Kurultay geldiği gün istifa edecek. Zorlayacak, gerekirse imza toplayacak. Şimdi imza toplama olmuyor biliyorsun, normal olan kongre takvimi açıklandı ya. Şimdi kongre takvimi devam ediyor. Kongre takvimi devam ederken diyecek ki ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na 7 ay var. Ben görevimi yaptım ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'nin bana daha çok ihtiyacı var. Yani İstanbul mu Türkiye mi? Eğer iddian varsa, politikaları değiştireceksen, yeni bir kadroyla geleceksen, toplum sana güveniyor ya, öyle diyorsun. O zaman çıkacaksın kardeşim. Korkmadan çıkacaksın. Bu Türkiye meselesi. Yok ben orasını da kaybederim, orasını da kaybederim. Cüceler büyümez Melisa'cığım. Risk almayan adam başarılı olmaz. Liderler kriz anında doğar.
Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu İmamoğlu bir görüşme gerçekleştirdi. Biliyorsunuz ki İmamoğlu Ankara'ya geldi.
İkinci galiba, üçüncü mü ikinci mi?
Görüşme sonunda çok bir açıklamada bulunmadılar. Sadece Sayın İmamoğlu'nun açıklaması şu yönde oldu. Her şey çok güzel olacak dedi. Bu kadar ikili görüşmenin sonucunda. Siz o görüşmeden bir bilgi edinebildiniz mi? Bir bilginiz var mı?
Ya işte tabii onu takip eden gazeteci arkadaşlarımız var. Yazıyorlar. Bilhassa İsmail Saymaz biliyorsunuz sık sık yazıyor onları. Yani Ekrem'e değişim olsun demiş. Yani genel başkan olacak mısınız? Oluruz. O da demiş ki İstanbul'u kaybetmeyelim. İstanbul'u kazan sonra bakarız. Ama ne oldu? Bu ne demek? Bu Kemal Bey'in benim genel başkanlığımda seçime gideriz demek. Genel başkanlığında seçime gidersek bu kayıptır. Yani hiç ben kesinlikle söylüyorum. Kemal Bey'in belediye başkanlığına gidersek kayıptır. Görüşmüşler. Yani hiç açıklama yapmadan geri dönmüşler. Dedim ya sana genel başkanlar, genel başkan olacak insanlar hiç çekinmeden belediye başkanısa belediye başkanı 7 ay kalmış. Zaten böyle giderse, böyle kargaşa içinde, kavga içinde giderse kaybedeceğiz. Ekrem Bey'in yanındaki adam Kemal Bey'i eleştirenlerin tweetlerini beğeniyor.
Nasıl bir karar verir sizce Sayın İmamoğlu?
Yani ben İmamoğlu İstanbul Belediye Başkanı'na fittir diye düşünüyorum. Yani Diyecektir işte Meral Akşener de kırmıyordu. Bir de Meral Akşener sıkıntımız var bizim. CHP'nin içini karıştıran. Yani işte Ekrem Bey de o gaz veriyor daha çok çoğunlukla. Aman devam et diyor. Kendi kongresi var. Kendi 25'inde bakalım ne olacak. Onlar da meydan okuyorlar. Onlar da mağlup olmadılar mı? Başbakan olacaktı hanımefendi, ne oldu? Başbakan olacağım diyordu işte bana bir oy bana bir oy
İYİ Parti.
Kemal'e, bir oy bana diyordu. Ama Kemal Bey bir oy bana bir oy partiye demedi. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy istemedi. Bir oy bana bir oy durdunuz mu hiç Kemal Bey'in ağzından bir oy Kemal'e bir oy CHP diye? Duydunuz mu hiç? Duymadınız. Kimden duydunuz? Meral Akşener'den, Babacan'dan. Babacan ne diyordu? Bir oy Kemal'e bir oy bize verin diyordu. İlk başta, sonra seçime girmedi anlaşıldı. O söylevden vazgeçti biliyorsunuz. Önce baba yiğitlik yaptı ya, kendi amblemle gireceğim seçime diye.
Hı hı.
Ondan sonra Meral Hanım ne diyordu? Şimdi Ekrem Bey de o gaz veriyor. Ekrem Bey diyor ki devam et. Nereye devam etsin? Bir sonuçlandı. En kötü şey kararsızlıktır. Yani parti içindeki tartışma bundan kaynaklanıyor. Ya genel başkan bu partiyi bu kadar tartıştırır mı ya? Ya bu parti böyle kan ve gözyaşıyla kuruldu ya. Silahla, süngüyle kuruldu. Bu parti kuruldu sonra devlet kuruldu ya. Biz devlet kuran bir partiyiz ya. Bu partinin geçmişte emek veren, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün kurucularına yazık ya. Onlara ayıp. Onlara günah ya. Onlar kalksa şimdi yemin ediyorum yani koca Kemal kalksa da bu rezilliği görse ya. İlk defa Cumhuriyet Halk Partisi bu kadar rezil bir durumda değil. İlk defa bak şimdiye kadar genel başkanlık geçti, baraj aşamadık. İşte baraj aşamadık, 4 tane arkadaşımız geldi, Deniz Bey istifa etti dedi. Deniz Bey hemen istifa etti biliyorsunuz. MYK'dan hemen ayrıldı. Liderlik budur. Sonra başka birisi geldi, tekrar geri döndü. Niye ayrılmıyorsun? Ayrıl, bir başkası gelsin, bir güven tazele.
Şimdi tabii isimler duyuyoruz. Tek tek isimler duyuyoruz. İşte Ekrem İmamoğlu'yu duyuyoruz. İşte Sayın Kılıçdaroğlu'nu duyuyoruz. Bir tarafta da şunu merak ediyorum. Sayın Yavaş var mesela. Mansur Yavaş. Biraz sessiz değil mi sizce? Sessizliğini neye yoruyorsunuz?
Ya Cumhuriyet Halk Partili değil ki. Cumhuriyet Halk Partisi adına söz söyleme hakkı yok ki Mansur Yavaş'ta. Niye söyleyecek ki? Ne özelliği var? Hangi Cumhuriyet Halk Partili Mansur Yavaş ne emek vermiş? Solcularla mücadele ettiğini bilmiyor muyuz? Kemal Bey kazansın diye 4-5 kişi birleştiler. İşte bu ittifak dediğiniz olay Meral Akşener öteki öteki geldi birleştiler. İlla da Tayyip Erdoğan düşmanlığından, bunun karşısında Melih düşmanlığından, bunun karşısında kim durur? Bu adam durur. Aday yaptılar. Yani bulunmaz süt kumaş değil ki, bizim çocuklardan birisi de olsaydı kazanacaktı Ankara'da. İyice olgunlanmıştı, yükselmişti zaten. Yani yoksa Cumhuriyet Halk Partisi'nin söz söyleme hiç hakkı yok. Zaten isyan ederim yani.
Genel başkanlıkta adı geçer mi belki?
İsyan ederim. Ya geçmez, nerede geç?
Olabilir mi?
Yakışır mı Allah aşkına? Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığı yakışır mı ya? Rica ederim, insanları kötülemek için söylemiyorum. Gitsin o faşist bir parti kursun, faşist bir partide genel başkanlık yapsın. Yani geçmiş dönemdeki söylevlerini, solculara bakış açısını biliyoruz yani. Ben onu ciddiye almıyorum. Onun adını burada konuşmayı bile kendime zul görürüm. Yani ben hiç oy veren arkadaşlarıma da bile çok sitem ettim. Yani Cumhuriyet Halk Partili, gerçek Cumhuriyet Halk Partisi gidip Mansur Yavaş'a oy vermez.
Yani ben onu CHP'li olarak görmüyorum. Hiç yani yaptığı zulüm yeter Cumhuriyet Halk Partilere.
Şimdi tabii Sayın Kılıçdaroğlu'ndan devam edecek olursak yine toplantıda yaptığı açıklamada kalemini satan gazetecileri sorgulamak benim görevimdir dedi. Burada Fatih Portakal ve Fatih Altaylı'yı kastettiği iddiaları var. Özellikle Sayın Portakal'ın Kılıçdaroğlu'na karşı ağır eleştirileri var. Siz de kamuoyunu takip etmişsinizdir. Bu uslubu, bu suçlamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Kalemini satan gazeteciler açıklaması.
Ya işte çok ayıp. Ben bir genel başkanım. Yani bir genel başkan liderin demiyorum. Bunu söylemeye hakkı var mı? Yok ki. Çıkma oraya. Çıktı sen o televizyona. Çocuklar soru soracak. Herkes soru soracak. Tabii ama bu soru sorarken de dizayn ediyorlar partiyi. Onlara da kızıyorum. Yani Kemal Bey'e soru sormak başka, Kemal Bey'i dizayn etmek başka. 4 ay evvel Kemal Bey'i göklere çıkaracaksın. Biz yanlıştır diyoruz. Biliyorsun biz hep program yapıyoruz arasında seninle. 4 senedir söylüyoruz değil mi? Melisa 3 senedir. Yanlıştır, Kemal Bey olmaz. Bu seçim kazanma şansı yok. Hep söylüyoruz biliyorsun. Bu politikalarla olmaz. Hep anlatmaya çalıştık seninle beraber. Biz eleştirirsek haklıyız ama biz şimdi eleştirmemeye çalışıyoruz. Biz istifa etsin gitsin diye düşünüyoruz. Yanlışlıklarını anlatıyoruz. Hakaret etmiyoruz.
Çok gitmeyecek gibi ama anlaşılan o.
Ama onlar hakaret ediyor. Yani o programda öyle sorular sorulur mu? Yani partiyi dizayn etmeyeceksin. Bak eskiden bir gazete vardı. Cumhuriyet Halk Partisi'ni dizayn etmeye başlamıştı. Biz reddettik onu. Ya sen kimsin Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetiyorsun? Gücün varsa gel çık. Politikaları belirliyor. Şimdi bu gazeteciler de CHP'nin genel başkanını biliyorsun belirlediler. Kemal Bey gaz verdiler. Altılı masa çok iyi. Hadi yürü bakalım. Senin önünde kimse durmaz. Dünyada böyle bir bilinmeyeni birleştirdin. Ne bir bilinmeyeni ya? Bir karmaşayı, bir başarısızlığı, bir çöküntüyü birleştirdin. Bir çöküntüyü. Sağdan bize oy mu geldi? Halası oy vermiyor. Halası ya, halası. Abdüllatif Şener kendisi vermesin. Halası oy vermiyor. Ne diyordu Ali Babacan? Bizim arkadaşlarımızı ikna etmekte zorlaşıyoruz. Meral Akşener ne diyordu? Kemal Bey lütfen aday olmayın. Aday olursanız bizim tabanımız size de vermiyor, bize de vermiyor. Biz bunları hep söylemedik mi?
Şimdi
Oradan oy gelmez, özüne dön, Atatürk çizgisine dön, laik demokratik cumhuriyeti savun, emeği savun, alın terini savun, özelleştirmeye karşı çık, ulusal bütünlüğü savun, PKK'ya terör örgütü de, PYD'ye terör örgütü de demedik mi? Askerlerimizi tezkereye oy kullanma demedik mi? Anlatmadık mı? Atatürk mezarından kalksa bunları kapı sopayla kovalar ya. Bunlar nedir? Bunlar halk düşmanı değil mi ya? Halkın istemediği bir şey yaptığın zaman bunun ismi halk düşmanlığıdır. Anladın mı demek istediğim? Halk git diyor ya kardeşim, halk diyor ya. İnan ben sokağa çıkamam Melisa, utanırım ya. Yolda giderken birisi dese ki ya Kemal Bey ben bütün paramı verdim de Almanya'dan geldim, oy kullandım sana, sen benim oyu sahip çıkamadın, yazık değil mi dese ben utanırım ya. Niye çıkamıyor Kemal Bey dışarı? Bir televizyona gitti. Niye konuşmadı 4-5 gündür? Sokağa çıkamadı.
Önce bir kısım kendine yakın 40-50 tane belediye başkanı geldi. Niye diğerleri gelmedi? Bugün niye il başkanları önce kendi bu kamufledir. Onlar giderken ben geliyordum. Biz geliyorduk onlar giderken. Şimdi kendine yakın 3-5 il başkan toplayacak. Onlara diyecek ki ya işte alttaki kurmaylar seni belediye başkanı yapacağım, seni bilmem ne yapacağım, seni belediye meclisi yapacağım. Şimdi onlara bir gaz verecek. Güya o şeyi hafifletecek.
Yeniden de almasını sağlayacak. Hı.
Yani o tepkiyi hafifletecek. Oysa ki burada benim arkadaşlarım bilir ki önce ülke, sonra parti, sonra menfaati. Üçe bakarız biz. Önce ülkemize bakarız. Türkiye'nin geleceğini bu adam ne yapmıştır 10 yıldır? Ciddi muhalefet yok. Ulusalcı, laik demokratik cumhuriyeti savunan, emekten yana olan, alın terinden yana olan, verdiği sözde duran, en büyük önemlisi olan güven veren, güven. Lider güven vermiyor Melisa, insanlar güvenmiyor. İnsanlar güvenip bakanlığı teslim etmiyor, şirketini teslim etmiyor. İnsanlar güvenip ülkesini teslim etmiyor ya. En yakın adamın kola kutusunu koysa kazanır diyen bir genel başkan orada durur mu ya? Ne dedi o Eren Erdem? Ya kola kutusunu bile koysa kazanır dedi ya.
Ama istifa edeceğim demişti Eren Erdem ama istifa da etmedi.
İstifa edeceğim dedi değil mi? Yani enteresan işte bunlar şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetince ben kahroluyorum ya. Eski kadrolara bak, Onur Öymenlere bak, Şükrü Elekdağlara bak, Önder Savlara bak, Yılmaz Ateşlere, Adnan Keskinlere, Eşref Erdemlere. Ya dev gibi bir kadro ya. Ondan öncesine bak, Turan Güneşlere bak ya. Mustafa Üstündağlara bak, şunlara bak, İnönü'lere bak ya. Kadroya bak, Mehmet Moğoltaylara bak ya.
Ama Sayın Kılıçdaroğlu da şöyle söylüyor. Ben
Şimdi kimlere kaldık Allah aşkına, bu parti bunlara mı kalacak ya? Neden korkuyorlar, neden çekiniyorlar ya? Her şey mevki değil ki, her şey gelecek değil ki. Ayağa kalkın ya, bu çağ kurtarırsak çocuklarımız gelecekte sahip çıkar. Yoksa bu partiyi de SHP gibi kapatacaklar, yok edecekler ya. Ben buradan sesleniyorum parti içinde görev yapan milletvekillerine, parti içinde görev yapan belediye başkanlarına. Hani şimdi bizim gücümüz yok, ihraç edildik, tamam müdahale edemiyoruz çok fazla. Ama anlatıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Siz de anlatın ya. Korkmayın hiçbir şeyden. Ayağa kalkın ya. Korkmayın hiçbir şeyden. Siz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinde hasbelkader de olsa milletvekili olmuşsunuz, belediye başkanı olmuşsunuz ya. Çoğu da Cumhuriyet Halk Partili, onları tenzih ediyorum. Belediye başkanlarının Mersin'iydi, Adana'sıydı, Aydın'ıydı, Muğla'sıydı.
hı.
Bunlar gerçek gözlü Cumhuriyet Halk Partili bu çocuklar ya. Yani bunlar ayağa kalksın ya.
Tabii
İsa'lar ayağa kalksın.
tabii aslında
Zeydanlar ayağa kalksın. İşte Topuklu Efe, Osman Bey, Muğla'dan belediye başkanlarımız İstanbul'da da var.
şimdi
Ya bunlar da kalkın, hepsi ayağa kalksın. Battal'ıydı, Bülent'iydi, bunlar hepsi çıksınlar kardeşim.
bir sessizlik var diyorsun. Sessizlik hakim diyorsunuz.
Ya neden korkacaklar ya?
Artık
Her şey belediye başkanlığı mı? 4 dönem, 5 dönem, 7 dönem, 8 dönem olduk.
Hı hı.
Ne oldu?
Artık korkmaya
Ne geçti? Bak hep ben bakanlık yaptım, milletvekili yaptım. Allah'a çok şükür. Namusumla, şerefimle insanlar arasına gidiyorum. Allah bunu nasip etsin.